Parayı daha sonra elinden de hissettim. Kullanırız. Değerli basın mensupları, sevgili hemşehrilerim, sevgili çalışma arkadaşlarım, Halikarnas Surları'nın gün yüzüne çıkarılması projesinin tanıtımı için bugün burada toplandık. Hepiniz hoş geldiniz. Bu projenin hayata geçirilmesine izin veren, yolumuzu açan Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, yine Müze Müdürlüğümüze, buradaki mülk sahiplerimize, bizlere muvaffakat veren ve burada çalışmamıza izin veren değerli mülk sahiplerine, danışmanlığımızı yapan sevgili Adnan Diler hocamıza ki Bodrum'da sadece burada değil, bütün Bodrum'daki kültür varlıklarının envanterini çıkarmıştır. Halen daha P D S kazılarında çok ciddi çalışmalar yapmaktadır. Biz elimizden geldiğince ona destek olmaya çalışıyoruz. Ancak tabii ki yeterli değil. Bunun için ben Bodrum'daki özellikle gerçekten e, sermaye sahiplerine, e, özellikle Bodrum'un zenginlerine de demek istiyorum. Ses veriyorum, buradan sesleniyorum. Gerçekten bu kazılara destek versinler, sponsor olsunlar. Biz Bodrum'daki özellikle tarihi kültür varlıklarını ortaya çıkarmaya hocalarımızın da desteğiyle, bakanlığımızın da yine bizlere verecekleri izinlerle devam etmek istiyoruz. Bunları söylemek istemiştim. Daha dediğim gibi önümüzde çok yolumuz var. Özellikle Mindos Kapısı e, konusunda da yine mülk sahiplerinden aldığımız muvaffakatler var. Orayla ilgili proje hazır. Orada bir müze. Bir taraftan yine değirmenler, işte burada da gördüğümüz hemen yanı başımızda. Değirmenlerin mülk sahipleriyle de konuşuyoruz. Onlarla da çok önemli gelir paylaşımı yoluyla e, tekrar e, oranın restorasyonu ve renovasyonunu yapacak yeni bir proje. Oranın da yine hayata geçirilmesi, turizme kazandırılması ile ilgili projemiz devam etmekte. Çalışıyoruz bu konuda da. Yine e, Bodrum'da Bodrum'un tarihine vurgu yapan Sünger Müzesi çalışmalarımız, bunlar da devam etmekte şu anda proje aşamasında. Yine Osmanlı Tersanesi'nin olduğu bölümde, şu anda marinanın olduğu yerde bir deniz tarihi müzesi için de girişimlerde bulunduk. Yani bu, e, yine daha e, Mars Mabedimiz var. Daha hiç gün yüzüne çıkarılmamış. Bir taraftan e, sanayinin altındaki o gerçekten eşsiz e, hipodrom, Roma hipodromu orada duruyor. E, bu çalışmaların da e, bizler tarafından en azından şu anda fikri aşamada sürdürüldüğünü, proje aşamasında en azından çalışıldığını halkımızın bilmesini istiyoruz. Bunun gibi daha elimizde Tiangale, Siyangale, e, Mindos gibi e, yapacağımız ve bütün yarımadanın her tarafına yayılmış lelek kalıntıları var, lelek mezarları var.
Ee, bir sürü kültür varlığımız var. Tabii ki ben teknik olarak ya da bilimsel olarak bunları Adnan Hocama da tabii ki e, bırakacağım sözü burada. Ama yani gerçekten çok işimiz var. Bu konuda bütün halkımızdan, herkesten destek bekliyoruz. Evet, teşekkür ederim.
AKADEMİA Vakfı olarak tabii teşekkürlerimiz var. AKADEMİA Vakfı Bodrum'un en önemli sivil toplum kuruluşlarından biri olarak kendini addediyor. E, ve kentine sahip çıkıyor. E, tabii kentine sahip çıkarken biz e, Bodrum kentiyle e, beraber özellikle Halikarnassos kentine sahip çıkmaya çalışıyoruz. Tabii sahip çıkmak için projeler üretiyoruz. Fakat e, bu projeler tek başına sahip çıkmak e, veya çıkmaya çalışmakla yeterli olmuyor. E, özellikle e, devletimizin ve yerel yönetimimizin bize sağlayacağı olanak ve güçlerle doğrudan orantılı. Dolayısıyla ben e, bu projenin başlamasında Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Ersoy'a ve her şeyden önce de e, bu projenin hayata geçmesini sağlayan e, sevgili Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a, Başkan Yardımcımız Turgay Kaya'ya e, huzurlarınızda ve her şeyden önce de özel mülk sahiplerinin bize sağlamış olduğu muvaffakatlardan dolayı e, çok teşekkür ediyorum AKADEMİA Vakfı olarak.
Surlarla e, işte savunma altına aldı. E, bu surların e, tabii ki e, temizlik ve böyle çevre düzenleme çalışmalarıyla yeniden gün yüzüne çıkarılması ve bunlarla ilgili bir koruma projesinin geliştirilmesi e, takdire şayandır. Yıllardır hep beklediğimiz bir e, durumdu bu. E, bu Halikarnassos'ta yaklaşık elli yıldır çalışan Danimarkalı ekip tarafından da çok önemsendi ama bugüne kadar böylesine ciddi bir yol almamıştık. E, bu çalışma ortaya çıktığı zaman doğallıkla ben de çok mutlu oldum ve başkanlık tarafından yapılan teklife de olumlu baktım. Bu surlar kentin kendi kimliğinin ortaya çıkmasına da yarayacaktır. Çünkü Halikarnassos surları e, bizim haddi bala dediğimiz çok tepeler üzerinden e, geçen çok geniş bir alanı kuşatır. Bunun içerisinde en az dört kale vardır. Çok sayıda kırk civarında bastyonla desteklenmiştir ve kendi, son derece güçlü bir savunma sistemidir. E, doğallıkla bu surlar, e, evet planı çıkarılmıştı ama gerçekten e, kendi e, kimliğiyle e, temizlik çalışması ve kazı çalışması yapılmadığı için bilinmiyordu. Şimdi bu çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalarla birlikte temizlik çalışması ve e, yer yer kurul izniyle e, kazı çalışmalarıyla gün yüzüne çıkarılacaktır. Ve bunların koruma e, önlemleri alınarak aynı zamanda çevre düzenlemesiyle ilgili projeler de yapılacaktır. Buradaki çalışmalar Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nin denetiminde yapılmaktadır. Bu çalışma uzun bir süreçtedir. Etaplar halinde yapılacaktır. Bu çalışmanın sonucunda Halikarnassos'ta, Bodrum'da yaşayan bütün e, Bodrumluların artık ne hangi nasıl bir kentte yaşadığını e, ben e, çok daha iyi anlayacağına anlayacağını düşünüyorum. Mausolos'tan önce, yani milattan önce dördüncü yüzyılın işte İlk çeyreğinden daha önce küçük yerleşmeler var. Fakat geçen bu özellikle teknolojik gelişmeler, mancınık gibi ve e, saldırı silahlarındaki e, mekanik gelişmeler daha büyük surların yapılmasına neden olmuştur. Anadolu'daki bu tür geniş çevirmeli, yani tepeler üzerinden geçen surların en eski örneği Halikarnassos'tur. Bu anlamda da çok değer taşır. Çalışıyoruz işte. Yani e, bu tahribatlar, herkes taşları buradan almış. Yani doğanın mümkün olduğu kadar az tahrip edilmiş olması gerekir.
Evet, bakın. Tamam.
Bu tepede bir kule var. Tepede oradan aşağıya doğru Myndos kapıya doğru gidiyor. Dikkat ederseniz hep tepeler üzerinde, yani ufuk çizgisine en şey en yüksek yerden arazinin geçiliyor. Çünkü bu savunmada çok ciddi bir avantaj sağlıyor.